Peki bu son olan olaylar, son yaşananlar, siz de yani yorumladığınız zaman ifade etmeniz gerektiğinde ne diyorsunuz?
En ince detayına kadar, en ince detayına her şey Allah'ın yaratmasındadır, kaderindedir. Kaderle yaratır. Mesela deniyor ki, Yargıtay senin için böyle bir yazı yazdı. O harflerin yerleşme yerleri bile Allah katında bellidir. Daha Yargıtay üyeleri doğmadan o harflerin yerleri belliydi. Yargıtay üyesi onu yazmaya mecbur. Yani kader içinde ona mecburdur o. Onu yapar. Yani Allah'ın takdir ettiği şeyler oluyor. Allah'ın takdirinin dışında hiçbir şey olmaz.
Şimdi bana sizinle röportaj yaptıktan sonra çok kişi aradı tabii. O kişiler size düşmanlık besleyen insanları hepsini ayırarak ortaya koyuyoruz. Çünkü düşmanlıkları ortaya konulsun değil, daha objektif. Yani bilinmesi gereken şeyler ortaya çıksın ifadesi bizim için çok anlamlı. Bir genç aradı. O genç 6 yıldır bir kız arkadaşı var. Deli divane aşık. Onunla evlenmek istiyor. Ama bu kız bir şekilde daha sonra sizin arkadaşlarınızın arasına katılıyor. Ve o çocuktan da koparılıyor. Ve kız da diyor ki ben rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüm. Senden ayrılmamı emretti. Onun için senden ayrılıyorum. Daha sonra bu genççe sizin arkadaşlarınızdan biri e-mailleşiyorlar. Orada tehdide varan ifadeler var. Onu vereceğim size az sonra. Bu sizin söylediklerinizle çelişmiyor mu bu anlattıklarım?
Ben prensip olarak bu tip olaylardan şiddetle nefret eden ve hiç hoşlanmayan bir insanım. İnanç olarak hoşlanmam da mümkün değil. Zaten davamla da çelişen, yani düşüncemle de çelişen şeyler.
Peki nasıl yapıyor arkadaşlarınız bunları? Nasıl gerçekleştiriyorlar?
Bu arkadaş bakalım benim bildiğim bir insan mı? Yani belki bir provokasyon, belki bir oyun.
Ben sordum arkadaşlarınıza, böyle bir kişinin varlığını teyit ettiler.
Benim çevreme provokatör insan da gelebilir. Yani bana zarar verme kastıyla da gelebilir. Ben bilemem. Ben iyi niyetli her insandan dost olabilirim. Yani yanıma melek gibi gelir de şeytandır. Bilemem ben. Ama ben böyle şeylerden nefret ediyorum ve hiç hoşlanmıyorum. Ailelerle gençlerin arasının açılmasını hiç istemem. Yani bunlardan hoşlanmıyorum. Hoşlanmam da mümkün değil.
Yani şimdi Kur'an inancı diyorsunuz, Kur'an ahlakı diyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Bunlar önemli şeyler.
Tabii ki.
Ama birbirini seven ve evlenme vaadinde bulunan iki insanı ayırmak, bununla hiç ilgisi yok diye düşünüyorum.
Ama bu sanal bir şey. Yani şu an olayın ne olduğunu bilmiyorum ki.
Ben vereceğim size. Yani mailde yazılanları da vereceğim.
Ama bilmediğim bir şey hakkında bir fikir beyan edemem.
Hayır yok, ben vereceğim.
Evet.
Ya belgesini de vereceğim size.
Ama varsa bile yapan münasebetsizlik yapmıştır. Benim arkadaşım değildir. Yani aklı başında bir insan onu yapmaz. Benim arkadaşlarım beni severler. Kur'an'a tabidirler, güzel ahlaka tabidirler. Dengesiz ve anormal tavırlardan kaçınırlar. Ben o tip insanları her zaman yanından uzaklaştırmışımdır. Ve hiçbir şekilde onlarla muhatap olmam öyle insanlarla. Yani zamanla ben dengesiz ve anormal olduğunu anladığım birçok insan oldu. Hepsini uzaklaştırdım çevremde.
Yani bu ayrılanları öyle mi tanımlıyorsunuz?
Hayır, ayrılmak isteyen paşa gönlü bilir. Tabii ki ayrılabilir. Hürdür insan. Yani benim yanıma insan istediği gibi özgür gelir, istediği gibi de elini kolunu sallayarak özgürce gider.
Ama yine arkadaşlarınızın sitesinde sizden ayrılanlarla ilgili öyle tanımlamalar var ki işte kız bilmem kim, işte lakabı veya o. Bunlar çok doğru şeyler midir?
Tabii ki benim tasvip edeceğim, takdir edeceğim şeyler değil.
Yani siz arkadaşlarınıza bu anlamda söz mü geçiremiyorsunuz? Yoksa onlar sizin izniniz olmadan, sizin iradeniz olmadan mı, münferiden mi yapıyorlar bunları?
Ben güzel, doğru olan şeyleri söylerim ama benim her anlattığımı herkes mutlaka uygulayabilir diye bir şey söyleyemem. Yani insanlar hata yapabilir, yanlış yapabilirler. Ben doğru olanı söylemekle mükellefim. Yapmıyorsa onun günahı olur, onun hatası olmuş olur. Ama bilmiyorum yani bu vakayı da şu an duyuyorum. Yani bu tip şeylerden hoşlanmadığımı belirttim.